Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şeydeki karakterle aynı arkadaşlar. O Carpark'ın gerçek hayattaki arkadaşlar, o bir sorun oluştu abimin telefonda, o yüzden o gelmedi arkadaşlar. Yoksa cuma günü falan gelecekti arkadaşlar o video. Onlarla uğraşıyoruz. O yüzden şimdi böyle idare edin bununla. Bu serimizde arkadaşlar nasıl olacak? Futbolcu işte. Şimdi abim de olacak tabii. İlk önce ben bu bölümü tek çekiyorum da. Abim sonradan gelecek, onun şeyleri bittikten sonra. Arkadaşlar işte ben fakir de desek şey olmaz arkadaşlar. İşte bu bir şey işte güvenlikte. Güvenlik mi desem bekçi gibi. İşte güvenlik işte. Arkadaşlar bunun adı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Arkadaşlar bu karakterimizin adı Ahmet. İşte arkadaşlar fazla bıdı bıdı yapmadan videoya geçelim. Oy be. Lan işe geç alacağım, koş. Koş, işe geç alacağım. Patrona zaten aramız biraz cızbız, beni çıkartacak yer arıyor. Dur gel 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 gel. Geri geri geri. Geri. Arkadaşlar bir saniye. Bu şey olduğu için bunu otomatik yapalım. Bas bas bas. Bas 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 bas. Bas. Şunu da yapalım arkadaşlar. Şu debriyaj. Bas bas. Yavaş yavaş. Araba çarpmasın, araba çarpmasın. Kalkış. Devam et hadi. Yetişirsin bak, patron zaten kızıyor sana. Sana. Bekçi işte, sanayilik ya, sanayide çalışıyorsun da. Koş. Aha geçtim ben. Ha ben sabah sabah uykulu uykulu ne yaşıyorum ya? Üf. Vites de girmiyor zaten. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Boşal boşal boşal. Geldim arabayı. Patronlar da. Bir şeyler yapacağız işte. <clears throat> Merhaba patron. Tamam biliyorum. Tamam bir de olmayacak. Tamam. Hemen bakıyorum sen. Şuralarda toparlayayım. Tornavida. Abi sen koy arabanı. Heh. Kaldırayım ben de şunu. Hadi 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 hadi. Tuşa basayım şuna. Hadi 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 2 saat. Ne olmadı ya. Tamam.
Senin bacını sikem.
Öf. Hadi. Tamam bu tamam, indirelim şunu. Diğer şuna da bakak. Altına gireyim şu an. Bu da tamam. Ben buradan nasıl çıkacağım? Help me. Help me. Yok mu dedi az önce? Neyse. Patron. Bak. Bugün ha... Neyse şimdi bizi döver ya bu. Kaldır. Üf, kira da var. Yemeğimi yerken bir iş yapayım, düşüneyim şunu. Ofise gel. Hemen. Kira da var, ne yapacağız? Elektrik. Bana verdiği zaten ya, günlük 500 kağıt veriyor. Aman koyayım. Ne yapacağız biz? Hadi bugün günlüğümüzü alak da çıkak gidelim. Ver para. Şimdi ben şu arabanı yıkatmam gerek, ona 200 ayıracağız. 1500'üm var. Manuel araba. Aga be. Bir tane şöyle keşke bir tane futbolcu oğlum olsa. Neden yok ki? Hiç olmayacak. Menajerliğini yapardım ya. Neyse şurada fabrikalar vardı burada. Günlük 600 mü 700 fiyat mı ne veriyorlardı? Sorayım, ben alırlarsa geleyim. Şurada lastik de değiştireyim. Koyayım arabamı. Çek el freni de indik. İşimiz rastgele. Ofis nerede? Heh, patron burada oturuyor. Merhaba. Hala arıyor musunuz? Ben ustayım. Tamam, ne zaman başlayayım? Yarın. Hemen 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 hemen. Ne güzel, tamam. Sevin sevin, oyna oyna oyna. Sen oyna.
Sen oyna Abdülhamit, sen oyna. Sen oyna. C sen oyna. Tamam, bu kadar şey gerek. Yeter bu kadar da sevinç. Lan daha iyi bir iş buldum. Ben gidip patrona söveyim, kaçayım gelim. Patrona bağırayım gelim. Mal deyip. Danız. Oh. Orospu patron. Ben de araba sürmeyi unuttum. Bas bas bas. Kara geceler üzerime titreyen. Dur. Çek el freni, çekil gidiş. Patron benim günlüğümü benim çalıştığım kadar ver la. Ver. Tamam al götüne sok o bardağı, kaç kaç. Kaç. Fuck you. Arabayı kitle. Kitle. Fuck you, gel. Gel. Ah, kafa. Kaç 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 kaç. Şunu vur kaç. Aman ver la paramı. Cebindeki paranın hepsini alırım. Hakkım kadarını alayım ben gene de. Bas. Hadi. Rrrr, ana. Allah'ım yarabbim ya. Sinirim bozuldu. Hadi ben gideyim. Çalıştır. Bas. Evime gideyim. Yatayım ya. Oğlum ben nereye gidiyorum? Burada daha gidiyor. Almancılar. Ne yapayım ben, Almanya'ya mı gideceğim? Almancılar, Almancılar. Bir beni sana ben ömrümü verdim. Sen anana kaza yapıyorum. Arkadaşlar buralar saymayın. Çünkü çok dik ya. Sürmeyi bilmediğimden değil de. Neyse devam edelim. Evime araba geliyor. Düt düt düt. Up. Up. Ups. Ups. Hadi uyuyayım. Ay. Şurada top sesleri geliyor ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir yerde bitti arkadaşlar, siz de gördüğünüz gibi. Acaba diğer bölümde neler olacak? Sürpriz.